Galatasaray, eski sağ beki Sacha Boey'i yeniden kadrosuna katmak istiyor. Sarı Kırmızılıların Bayern Münih'le anlaştığı bonservis bedeli ve Boey'in talep ettiği yıllık ücret belli oldu. 11 Ağustos 2025 09:38 Anadolu Ajansı, Trendyol Süper Lig'de yeni sezona Gaziantep FK galibiyetiyle başlayan Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. AFP, Leroy Sané ve Victor Osimhen transferlerinin ardından sağ bek ve kaleci takviyesi planlayan Sarı Kırmızılılarda savunmanın sağına düşünülen isim Sacha Boey. Reuters, Sabah gazetesinde yer alan habere göre Galatasaray, Bayern Münih'le yaptığı transfer görüşmelerinde bonservis bedelini 10 milyon euro seviyelerine indirdi.